Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar sesim biraz bozuk, kusura bakmayın. Özür diliyorum. Biraz rahatsızlanmışım. Güzel bir yine soru çözeceğiz bu videoda. Daha önce buna benzer bir soru çözmüştük daha önceki videolarımızda. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Hep birlikte görelim. Uzun uzadıya soruyu okumuyorum arkadaşlar. Direkt çözüme geçiyorum. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle kalemimizi alalım. Evet. Arkadaşlar peki burada nasıl çözeceğiz? Nasıl hareket edeceğiz? Öncelikle mesela burada x üzeri 4'ü görüyorum. Bir deneyelim bakalım. X üzeri 4 parantezine alırsak ne olacak? X üzeri 4 artı 1 bölü alt tarafı da yani paydayı da x üzeri 4 parantezine alalım. X üzeri 3 olacak. X küp olacak yani artı x olacak eşittir vesaire. Burada x üzeri 4'leri götüreceğiz ama yani burada benim işime yarayacak bir şey çıkmayacak arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımda dördüncü dereceden bir denklem elde edeceğim. Dördüncü dereceden de denklemde kök tahmininde bulunabiliriz. Ama eğer kökler rasyonel değilse arkadaşlar veya rasyonel olsa da basit rasyoneller olmayabilir mesela. O halde bunu bu şekilde çözemeyeceğiz. O zaman yöntemimizi değiştirelim. Yani bu x üzeri 4 değil de başka bir şey olabilir mesela. Şöyle yapalım. Temizleyelim öncelikle. Mesela x üzeri 6 parantezini alalım. Bakalım ne olacak. X üzeri 6 parantezini alırsak arkadaşlar burası x kare artı 1 bölü x kare olacak. Bu da yine aynı şekilde x üzeri 6 parantezini alıyorum. X artı 1 bölü x olacak. Güzel. Şimdi oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bu ifade ve bu ifade birbirine benzer. Tamam. Ben burada x üzeri 6'ları ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim arkadaşlar. Neden? Neye dayanarak sadeleştiriyorum bunları? Çünkü arkadaşlar x burada 0 olamaz. X 0 olamaz arkadaşlar. Neden? Eğer buraya mesela 0, 0, 0, 0 yazdığınızda bu toplam veya bu işlem neyi vermeyecektir? 21 bölü 6'yı vermeyecektir. Yani x 0 olamaz. Dolayısıyla bunu sadeleştirebiliriz. Tamam. Güzel, devam ediyoruz. Eşittir. Bunu da sadeleştirelim arkadaşlar. 21 bölü 6'yı şöyle yani bölü 3 bölü 3 derseniz 7 bölü ne olacaktır? 2 olacaktır. Güzel. Tamam. Şimdi burada bir virgül koyalım. Bunu buna benzetmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi x artı 1 bölü x'e y derseniz ve her iki tarafın da karesini alırsanız arkadaşlar birincinin karesi gelecek. İkincinin karesi de gelecek. Tabii unutmamak lazım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani şu ifade gelecek. 1 bölü x eşittir y kare olacaktır. Burada x'ler birbirini götürüyor. Arkadaşlar bu kısım biraz uzun gelebilir bilenler için ama bunu yapmam gerekiyor. Bilmeyenler için açıklamam gerekiyor. Evet. Şimdi burada x kare artı 1 bölü x kare yalnız bırakırsak 2'yi karşı tarafa almam demek bu. Y kare eksi 2 olur. Şimdi bu ifadeleri götürüp yerine yazacağız arkadaşlar. Y kare eksi 2 ve y'yi. Tamam. Şimdi yazarsak bunu y kare eksi 2 bölü y eşittir 7 bölü 2 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak y kare 2y kare olacak pardon. Eksi 4 eşittir 7y olur. Şimdi 7y'yi de karşıya alalım. 2y kare eksi 7y eksi 4 eşittir 0 oldu. İkinci dereceden bir ne elde ettik? Denklem elde ettik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Burasını unutmayalım bunu. Şu denklemi elde ettik. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle temizleyelim ve bu denklemi çözelim. Evet, temizliyoruz şimdi. Ne elde etmiştik? 2y kare eksi 7y eksi 4 eşittir 0. Güzel. Şimdi bunu çarpanlara ayıralım veya diskriminantla da çözebiliriz. Çarpanlara ayırabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum. Mesela şunu eksi 4'e 1 yazalım, bakalım ne çıkacak. Eğer bu ikisini çarparsam eksi 8y yapar. Bunu da çarparsak y yapar. Topladığımızda eksi 7y yaptı. Çok güzel. Demek ki bu ifadeyi ben 2y artı 1 çarpı y eksi 4 şeklinde yazabilirim. Ve buradan y eşittir direkt yazıyorum arkadaşlar, çünkü uzatmamak için artık eksi 1 bölü 2 veya y eşittir 4 oldu. Tamam. Şimdi buradan ben y yerine demek ki arkadaşlar y neydi? X artı 1 bölü x'ti. Eksi 1 bölü 2 veya 4 yazabilirim. Eğer x artı 1 bölü x eşittir eksi 1 bölü 2 ise içler dışlar çarpımı yaparsak veya öncelikle x ile çarpalım arkadaşlar. Şöyle çarpı x diyelim. Bu durumda x kare ne olacaktır? Burası artı 1 eşittir. Burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi x bölü 2 olacaktır. 2, keşke eksi 2 ile çarpsaydık veya neyse. Yine 2 ile çarpalım. 2x kare artı 2. Eksi x'i de karşı tarafa alıyorum. X eşittir 0 oldu. Buradan arkadaşlar 2x kare artı x eksi 2 eşittir 0 oldu. Eğer bunun diskriminantına bakarsanız arkadaşlar b kare eksi 4ac'den 1 eksi 4 çarpı 2 çarpı bu pardon 2 idi. 2 bu durumda d'nin sıfırdan küçük olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Demek ki buradan gerçek kök gelmiyor. Dediğimiz gibi gerçek köküne bakacaktık. Peki y eşittir 4 olduğunda bakalım kök gelecek mi? X artı 1 bölü x eşittir 4 ise her iki tarafı yine x ile çarpalım. Çarpı x diyelim. Bu durumda x kare artı 1 neye eşit olacaktır? 4x'e eşit olacaktır. 4x'i karşı tarafa alalım. X kare eksi 4x artı 1 eşittir 0. Burada arkadaşlar yine diskriminanta çözelim. Diskriminant veya ne yapabiliriz? Tam kareye tamamlayarak çözebiliriz ama gerek yok. B kare 16 yapıyor. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'den ne yapar arkadaşlar? 12 yapar. Artık yazalım. X1 eşittir. Eksi b yani 4. Eksi kök 12'yi de arkadaşlar 2 kök 3 olarak yazıyorum. Veya kök 12 yazalım öncelikle. Bölü 2a 2 olacaktır. 4 eksi 2 kök 3 bölü 2 olur. Sadeleştirirsek arkadaşlar 4 bölü 2 2 eksi 2 kök 3 bölü 2 de sadece kök 3 yapar. Buradan x2'nin de arkadaşlar şu aradaki işareti değiştirdiğimizi düşünürüz. Yani şuradan artı yaparsak bunu 2 artı kök 3 olduğunu göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi köklerimiz rasyonel değil arkadaşlar. İrrasyonel. Bunları tahmin etmek zor olacaktı dördüncü dereceden bir denklemde. Diğer kökler de zaten gerçek değildi. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.